De şöyle. Eğilelim eğilelim.
Evet.
İyice kıralım dizleri. Tam olması gereken olsun.
Aha, tamam.
Yazık Tuğba hayatında buraya gelmemiş.
Tuğba niye yoksun?
Veriyoruz aynı zamanda. Tamam. Yeterli.
Hocam buyurun. Hangi bölüme başladık?
Hamilelerde, hamilelerde biz artık pilatesi öneriyoruz. Fakat bilinçsizce de yapıldığını görüyoruz. Yani biz burada ne yapıyoruz? E, vücudun iskelet sistemini e, düzenli olarak aktive ederek ruhsal durumu iyileştirmek için biz pilatesi öneriyoruz. Fakat pilatesi yaparken mutlaka ve mutlaka gebeler doktor izni olmadan yapılmamalı. Çünkü eğer bu hastalarda eğer bir erken doğum riski varsa, bir vajinal kanama varsa, düşük tehdidi varsa, hipertansiyonu varsa bunlarda kesinlikle pilates yapmalarını biz önermiyoruz. Aksi takdirde daha olumsuz sonuçlarla, bebek açısından olumsuz sonuçlar doğabilir. O yüzden gebeliğin ilk üç ayında da biz önermiyoruz. Mümkün olduğu kadar gebeliğin on ikinci haftasından sonra biz pilates yapılmasını öneriyoruz. Haftada bir kere ya da iki kere olabilir. Biz bakıyoruz gebeliğe bağlı olarak iskelet sisteminde bazen deformiteler olabiliyor gebelikte. Özellikle baş boyun iskelet sisteminde e, iyileştirme ve güçlendirme sağlayarak biliyoruz ki hamilelik döneminde özellikle gebelerde damarlara baskı yaptığı için ödem ve şişkinlik artabiliyor hamilelik döneminde. Bu pilates yapıldığı zaman hamileliğe bağlı oluşan ödem ve şişkinliği de azaltabilmektedir. Hamilelik döneminde bağışıklık sistemi biraz daha azalabilmektedir. Yurt dışındaki yapılan çalışmalarda özellikle pilates yapan hamilelerde bağışıklık sistemini güçlendirerek böylece olası olan komplikasyonları azaltabilmektedir. Özellikle hamilelik döneminde bazen uykusuzluk problemleri olabiliyor. Bunlar yapıldığı zaman uyku problemlerinin de e, iyi olduğu görülmektedir. Yine aynı şekilde yurt dışından yapılan bir çalışmada uyku probleminin azalttığı yönünde çalışmalar. O yüzden pilates yapmalarını biz öneriyoruz. En önemli diğer bir nokta, biz kendimiz kadın doğum pratiğinde Kegel egzersizleriyle doğumu kolaylaştırıyoruz. İdrar kaçırma ve organ sarkmayı önlüyor. Eğer kilo kontrolü, biz biliyoruz ki aşırı kilo alınabilmekte. Fakat pilates yapıldığı zaman hamile kadınlarda kilo kontrolü sağlayabilmekte. Diğer bir faydası ruhsal iyileşme. Yani hamileliğe bağlı bazen tabii ki hamilelik depresyonu ya da lohusa depresyonu gibi şeyler olabilmekte. Biz bunu yaptığımız zaman ruhsal iyileşme sağlayarak böylece depresyon ihtimalini de azaltmış oluyoruz. Tabii ki burada aynı zamanda doğum sonrası cinsel yaşamı da kolaylaştırıyor. Doktor kontrolü ve bir uzman eşliğinde pilatesin yapılmasını öneriyoruz. Herkese sağlıklı bir gebelik diliyorum.
Var bu arada. Ama bekliyoruz.